Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Duolingo üzerinden arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Facebook'ta arkadaş bul seçeneğine tıklayarak Facebook arkadaşlarına ulaşabilirsin. Davet gönder seçeneğine tıklayarak e-posta üzerinden istediğiniz birine davet gönderebilirsiniz. Eğer arkadaşın Duolingo kullanıyorsa ve onun kullanıcı adını veya e-posta adresini biliyorsan onu Duolingo'da arayabilir ve karşınıza çıkacak arkadaşınızın profilinin, yani arkadaşlık isteği göndermek istediğiniz profilin arkadaş ekle butonuna tıklayarak arkadaşlık isteği gönderebilir. Karşı taraftaki kişi kabul ederse oyun arkadaşı olabilirsiniz. Yani Duolingo'da bildiğiniz gibi Duolingo İngilizce öğrenme, yani yabancı dil öğrenme uygulaması. Burada oyun oynar gibi puan kazanarak dilinizi geliştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.